Benim beğeni Benim beğeni Benim beğeni listem müziklerim o yüzden video beğenmiyorum. Hiçbir zaman beğenmem yani. Beğendiklerim benim müziğim. Kapatacağım bir daha atarsan. Ufolara inanıyor musunuz? Kyle Odom davası. Dedektif vakaları Penguin. Ana Odom. Kapadım. <laughs> atmayın lan atmayın lan. Bunu da kapatmam gerekecek. Şunu kapattırmayın bana baştan açacağız edeceğiz. Atmayın bir durun arttıracağım şimdi şeyin ha. Atmayın bir oyunda şey olsun diye yapıyoruz ya. Atın amına koy. Al. Açıyorum at. Sınırsız atın hadi bunu izleyelim full. Hadi. Arttıracağım bunu. Yayın sonrası bunu bitini arttıracağım abi. Ben bunu arada atarsınız diye öyle yaptım. Atın oğlum. At at. Bunu arttıracağım. Matematik hocasının yaptığı blöf. İşte kapadım. Şurayı da Kapadım. Tamamdır. Haydi bakalım. Ufolara inanıyor musunuz? Kyle Odom davası dedektif vakaları. Gerçek olaydır. Bakalım ne yaşanmış. Bir uzaylı vakası gibi bir şey duruyor. Bu arada uzaylılar mı bulunmuş? Öyle bir muhabbet duydum. Siz duydunuz mu? Fotoğraflarını koymuşlar. Meksik adamı ne he? Evet, evet. Kaç yıllık olduğunu bilmiyorum ama. Bir yerde bulmuşlar. Acaba uzaylı mı yoksa domuz momuz gibi bir şeydi? Ortalık karesi diyebilerek uzaylı mı diyorlar? Yani arkadaşlar bunu hani bazı devletler şeyi değiştirmek için o anki halkın ilgisini odağını farklı yerlere çekmek için böyle haberler çıkabiliyor. Her şeye inanmayın. Her şey bir oyun olabilir. Yemin ediyorlar abi. Ha yemin mi ettiler? Yemin ettilerse tamam. Ben yemin etmediler sanıyorum. Yemin ettilerse doğrudur. Yemin etmiş oğlum adamlar. Röntgende içinde 3 tane bir şey var. Yemek yemiştir ama. <laughs> ne o? <laughs> Böbreklerde taş var demiş. <laughs> Allah Allah. Kafası mafası da bak tam şeyi kafası bu. İlkokulda zeki çocuk kafası. Okuldaki zeki çocukların kafasına dikkat edin onların kafası böyle oluyor. Harbi öyle ha. Şu kafa yapısında olup zeki olmayan yok. Üç taşacak. Her şey göründüğü gibi değil. Dünya Mars'tan gelen kadim bir uygarlık tarafından yönetiliyor. Allah Allah. Papastim de onlardan biriydi. Ve hayatımın mahvolmasının sebebi oydu. Hikayemi mümkün olduğunca çok insanla paylaşacağım. Pengost'a evet, abone moda alıyoruz bu arada ekip. Pengbos'ta abone modu alıyoruz unutmayın. Her şey göründüğü gibi değil. Dünya, Mars'tan gelen kadim bir uygarlık tarafından yönetiliyor. Papastim de onlardan biriydi ve hayatımın mahvolmasının sebebi oydu. Hikayemi mümkün olduğunca çok insanla paylaşacağım. Aleykümselam. Artık vaktim kalmadı. Peşimdeler. Papastim'i 12 kez vurdum. Aleyk Olaydan hiçbir ya. insanın sağ çıkması mümkün 12 değil. 12 kez vurmuş. Zaten hikayemi bütün büyük haber kuruluşlarına gönderdim. Zamanım yok. Gitmem lazım. Gerçek hikaye, Hayır, gerçek bu hikaye. Facebook sayfasında Kyle Odom adında bir adam tarafından yazıldı. 8 Mart 2016'da ABD gizli servisi onu Beyaz Saray'ın çitlerinin üzerinden bir flash sürücü atmaya çalışırken tutukladı. Bu flash bellekte Kyle'ın yazdığı 21 sayfalık bir manifesto belgesi vardı. Manifestosunda gezegenimizin Mars'tan gelen bir medeniyet tarafından kontrol edildiğini Allah ve Papaz Tim Remington'un uzaylılardan biri olduğunu, bu yüzden Kyle'ın onu vurmak zorunda olduğu anlatılıyor. Şey muhabbeti falan mı hani? Birden böyle Amerikan Başkanı'nın arkasında duruyor adam bir kadın böyle böyle yapıyor ondan sonra birden gözleri yeşil oluyor düzeliyor falan. O muhabbetlerden mi? Kyle Odom kimdir ve tuhaf davranışının arkasındaki hikaye nedir? Bu videoda gelin birlikte öğrenelim. İyi seyirler dilerim. Ne diyorsun abi? Var la öyle şey. Beyaz insan mı diyorlar? Bir şey diyorlar ya onlara. Hatta son zamanlarda, son zamanlarda uçaklarda falan muhabbet dönüyor. Reptilian ha reptilian. Şey uçaklarda falan kadın çığlık atıyor. Aa o değişti. Dönüşüme uğradı, dönüşüme uğradı. O böyle şöyle falan diyorlar ya. Reptil yana tamam. 91, what's your emergency? Yeni intro güzel olmuş bu arada ya. Pablo Escobar 8 Mart 2016 Salı akşamı Washington Beyaz Saray çevresinde Her zamanki gibi çok turist kendiniz. vardı Her gün binlerce turist Amerikan kültürünün Bu tarihi dönüm noktasını görmeye geliyorlardı hükümet binasını çevrilen onca insan arasında oraya tamamen farklı bir amaç için gelen şüpheli bir adam vardı. Çevresinde olup biteni izleyen ABD gizli servis ajanlarından biri, adamın Beyaz Saray'ın güney tarafında çitlerin üzerinden bir şeyler attığını gördü ve ona doğru sessizce yaklaştı. Gizli servis ajanı şüpheli adamdan belgeleri talep ettikten ve polis veri tabanındaki kişisel bilgilerini kontrol ettikten sonra önündeki kişinin Kyle Odom olduğunu öğrendi. Polis veri tabanına göre iki gün önce papaz Tim Remington'a saldırı ve cinayete teşebbüsle suçlanan Kyle Odom için tutuklama emri çıkarılmıştı. Bu bilgiyi öğrendikten sonra gizli servis ajanı onu hemen... Lan zaten bu adam şey duruyor ya, tehlikeli duruyor ya. Aleykümselam. Orada tutukladı ve çitin üzerinden atmaya çalıştığı flash sürücüyü yani bir diğer adıyla USB belleği ele geçirdi. Bu flash bellekte Kyle'ın yazdığı 21 sayfalık bir manifesto vardı. Bu belgeyi önceden tüm tanıdıklarına ve tüm medyaya göndermişti. Beyaz Saray'a gelerek manifestosunu o yıllarda Amerikan başkanı olan Barack Obama'ya iletmeye çalıştı. Ha, Obama Manifestosunda uzaylılarla olan temasından, Mars uygarlığının insan uygarlığı üzerindeki kontrolüne yönelik tehditlerden ve Tim Remington'u öldürme nedenlerinden bahsediyordu. Kyle Odom bir gizli servis ajanı tarafından yakalandıktan sonra tutuklandı ve polis karakoluna götürüldü. Tutuklanmasına rağmen planını gerçekleştirmeyi başardı ve artık manifestosu gazetecilere göre bilim kurgu edebiyatı olarak internette kaldı. Uyarı, Kaylodom hakkında biyografi bilgilerin açıklanması onun manifestosunda yer alan kişisel deneyimlerinin açıklamasına göre değerlendi. Veriler ve bilgiler resmi medya tarafından da doğrulandı. <gülüyor> <gülüyor> Goer Dalene, Kuzey Dağı Gerçek evet. Kyle Odom, Kuzey Idaho'daki Cordellane şehrinde doğdu ve büyüdü. Liseden mezun olduktan sonra deniz kuvvetlerine katıldı. Ancak askerlik hizmetini tamamladıktan sonra bilime ilgi duymaya başladı. Biyokimya alanında diploma almak için özel bir okula gitti ve eğitimi sırasında birçok ödül ve burs kazandı okuldan onur derecesiyle mezun olduktan sonra prestijli bir üniversiteye genetik üzerine çalışmak için davet edildi. Her internet kullanıcısı Kyle hakkındaki bu bilgiyi bulabilir. Çünkü onun manifestosu bu otobiyografik açıklamayla başlıyor. Kyle'ın manifestosuna yer alan bilgiye göre yaşadığı ilk tuhaf şeyler 2014 yılının bahar aylarında başladı. O zamanlar Kyle'ın okulunun son dönemiydi. Dolayısıyla üniversitenin iş yükü oldukça artmıştı. Yoğun programa nedeniyle zihinsel ve fiziksel yorgunlukla baş etmenin bir yolunu arıyordu. Ve bu sayede meditasyonu keşfetti. Her gün meditasyon yapmaya başladı. Ve bu da onu insan bilinci ve insanları bilinçaltı etkileme yöntemleriyle ilgilenmeye başladı. Meditasyon teknikleri üzerinde çalışmaya devam etti. Ve bu konuda iyi olmaya başlamıştı. Kyle'ın anlatışına göre kendisi bir gece fiziksel bedenini terk etme konusunda astral bir deneyim yaşadı tamamen karanlık olan ve fiziksel sınırlarımın hakkında hiçbir farkındalığımın olmadığı bir alana girdim. Mavi bir ışık bana yaklaşmaya başlayıncaya kadar orada kendimi çok sakin hissettim. Masaka, masaka abinin anlattığı mevzu değil mi bu? Mavi ışık yaklaştıkça onun başka bir yaratık olduğunu anladım. Manifestosundaki bilgilere göre Kyle fiziksel bedenini terk etme deneyiminin ardından gözlerinde yaşlarla uyanmıştı ve bu deneyimden çok etkilenmişti. Ona göre fiziksel bedeni terk etme konusundaki bu astral deneyim onun uzaylılarla kurduğu ilk temasıydı. Bu deneyimin ardından uzaylılarla temasın kendisine süper güç verdiğine inanıyordu. Bu süper güç sayesinde daha önce ders çalışmak zor olsa da hiç çaba harcamadan üniversitede okumak onun için çok daha kolay hale gelmişti. Hatta Houston'daki Baylor Tıp Fakültesinden insan genetiği alanında doktora çalışması teklifini bile kabul etti. Ancak iddia ettiği gibi uzaylı güçleri nedeniyle işinin artık onun için çok kolay olması sebebiyle hemen okulu bıraktı. Azıcık problemim var yani bu noktada Kyle'ın astral deneyiminin olumlu yönleri sona erdi ve hayatı bir kabusa dönüşmeye başladı. Ona göre uzaylılar kendisine sınıf arkadaşları gibi davranarak ve onu üniversite içinde suç eylemleri işlemeye kışkırtarak onu takip etmeye başlamıştı. Kyle artık rahat bir şekilde uykuya bile dalamıyordu. Böyle bir baskıya dayanamayan Kyle, Houston'dan ayrılmaya karar verdi ve memleketi Cordelay'ne geri döndü. Ancak işler burada onun için daha da kötüleşti. Cordelay'ne vardığında... Iş... Sevgili dostlar, ses için söyleyenler bakın şu an sarıya Ses bildiğin sarıya geliyor. Şu an ses gayet iyi. Siz açın. Hayatındaki özgeçmişini yani CV'sini hemen ülke çapındaki çeşitli şirketlere gönderdi. Ve onlardan haber almayı bekledi. 2015 yılının bahar aylarında Kyle başka bir şehirdeki bir market şirketinden iş teklifi aldı. Başka bir şehre taşındığı için artık hayatının eskisi gibi olacağını bekliyordu. Ama çok yanılmıştı. İş görüşmesinden önceki gece kendisini kötü hissetti ve gece hiç uyuyamadı. Ertesi gün görüşme sırasında şirket temsilcisiyle doğru düzgün iletişim kuramadı. Bu yüzden her şey başarısızlıkla sonuçlandı ve eski yaşadığı yere geri dönmeye karar verdi. Kayla göre uzaylılar onu eve giderken bile takip ediyordu. Uçakta eski şehrine dönüş yaptığı uçuş sırasında yaşlı bir adam sürekli onu izliyordu. Bu garip adam ona ne zaman bir gülümsemeyle baksa şiddetli bir baş ağrısı çekiyordu. Ve tam da o sırada bu yaşlı adam defterine bir şeyler yazıyordu. Uçakta karşısında oturan yolculardan biri ise gazete okuyordu. Gazetenin ilk sayfasında ise pisişik okuma başlığı atılmış bir gazete okuyordu. O anda Kyle, yaşlı adamın kendi düşüncelerini okuduğunu ve bunları bir not defterine yazdığını fark etti. Bu şekilde uzaylıların kendisiyle farklı mesajlar aracılığıyla iletişim kurmaya çalıştıklarına inanmaya başlamıştı. Eski yaşadığı şehir olan Kordalay'ine döndüğünde Kyle, telefonu için kendine yeni bir sim kart aldı. Ve her gün kendisine gelen cevapsız çağrı veya mesaj olup olmadığını kontrol etmeye başladı. Bir ay sonra Altar adlı bir kilisenin papazı olan John Padula ile kendisini bir kilise ayinine davet eden ilk garip mesajı aldı. Kyle, Allah Allah! Kiliseye ilk geldiğinde bir şeylerin ters gittiğini hissetti. Ve manifestosunda bu durumu şu şekilde yazdı. Sanki hayatım tehlikedeymiş gibi hissettim. Ve o kadar tedirgin oldum ki oradan ayrılmak zorunda kaldım. Olaydan iki gün sonra Kyle, papas Tim Remington'dan kısa mesajlar almaya başladı ve gelen mesajların kendince tehdit edici olduğunu düşündü. Bu durum hakkında ise manifestosunda bu yorumları yaptı. İlk başta zararsız İncil mesajları gibiydi, ama sonra beni tehdit etmeye başladı. Bu bence işte kendisi kafasında kurduğu hikayeler bence. Onların gücünden. Yani atıyorum belki numarasını adam'a o vermiştir, bir şey yapmıştır, o adam oradan ulaşmıştır, etmiştir kendi kendine şu an kuruyor bence kafasında. Ve başka şeylerden bahseden mesajlar gönderdi. Tüm bunları şüpheli görünmesin diye İncil ayetleri aracılığıyla yaptı. Kyle pencereden evinin etrafında helikopterlerin uçtuğunu gördü ve o anda eşinin gerçekten dertte olduğunu fark etti. Yaşanan çılgınlığı durdurmak için uzaylılarla temas kurması gerektiğine inanıyordu. Papaz John'un uzaylılardan biri olduğuna inanarak onu kahve içmeye davet etti. Ama buluşmaları hiçbir zaman gerçekleşmedi manifestosunda uzaylıların zihnini nasıl etkilediği ve cinsel nitelikte farklı duygular hissetmesine neden olduğuna dair çokça şeyler yazdı. Birisinin cinsel organlarına mekanik olarak kan pompalıyormuş gibi şeyler hissettiğinden şikayet etti. Aynı zamanda kafasında sürekli bilinmeyen bir şarkının sözlerini duyduğunu belirtmişti. Bu şarkı aynı zamanda onu cinsel açıdan fazla aktif olmaya teşvik ediyordu. Kyle bütün gece şarkıyı kafasında duymasından dolayı uyuyamamıştı. Sabah saatleri yaklaşırken şarkının sesleri kafasında kaybolmaya başladı. Ama onun yerine kafasının içinden tehditkar bir ses duymaya başladı. Bu ses ona İsa gibi kurban edileceğini ve başının kesileceğini söylüyordu. Birkaç dakika sonra bir adam dini bir broşürle evinin kapısını çaldı. Kyle korkudan çılgına döndü ve öleceğini düşündü. O anda ruhsal bir çöküntü yaşadı. Tüm düşünceleri o anda sadece çok sevdiği ailesiyle ilgiliydi. Bu yüzden yakın gelecekte onları ziyaret etmeye karar verdi. Ve şu an günümüzde de yaşadıkları New Mexico eyaletine uçak bileti aldı. New Mexico'ya giderken kendi anlatımına göre uzaylılar hala onu takip etmeye devam ediyor. Feci adamın kafa feci yanmış şizofren ya. Yazık oğlum adama. Ona göre uçaktaki adamlardan biri telepatik olarak kendisine uçağı düşüreceğine dair mesaj iletmişti. Kyle havaalanında bagajını alırken etrafının sürekli onu koklamaya çalışan uzaylılar tarafından çevrildiğini düşünüyordu. Manifestosunda ise koklama her zaman yaptıkları bir şey. Bunun hakimiyetle bir ilgisi olduğunu düşünüyorum diye not almıştı. Uzaylılar ona göre insan kılığına giriyorlardı. Ama gerçekte kafalarında hortuma benzeyen şeyler ve dev yeşil kurbağalara benziyorlardı. Bu bir tane çizgi filmdeki bir karaktere benziyor ya. Neydi bu? Bir çizgi filmde Grinch mi ha? Grinch Grinch. Ona benziyor la. Filmde mi vardı? Çizgi filmde mi vardı? Şu işte bak. Çok benziyor. Zaman ilerledikçe uzaylılar ona giderek daha fazla baskı uygulamaya başlamıştı. Kyle'ın anlatımına göre onu tek başına dışarı çıkmaya ikna etmeye çalışmışlardı ama Kyle korkusundan reddediyordu. Uzaylılar onu ailesine zarar vermekle tehdit etmişti. Beni öldüreceklerinden ölesiye korktum. Bu yüzden reddettim. Aileme zarar vermekle tehdit ettiler. Bu da benim onlara teslim olmamı sağladı. Onlara ne gerekiyorsa yapacağımı söyledim. Onlar kiliseye git diyerek cevap verdi. Altarı kastettiklerini biliyorum. Bu yüzden döndüğümde oraya gitmeyi kabul ettim. Memleketine döndükten sonra kiliseye gelen Kyle kilisedeki tüm insanların tuhaf davrandığını hemen fark etti. Daha doğrusu onları insan olarak bile görmüyordu. Kyle gerçekten çok korkmuştu ama kilise ayininin bitimini beklemeye karar verdi ve ardından hemen eve gitti. Bu olaydan sonra uzaylılardan emir almayı bıraktı. Ama uzaylılar onu izlemeyi her gün ona fiziksel ve fiziksel olarak ya. taciz etmeyi bırakmamışlardı. Manifestoda o döneme ilişkin açıklamalarda ise Kyle kendi düşüncelerinden şüphe etmeye başlamış gibi görünüyordu. Manifesto yazılarında sesleri daha sık duymaya başladığını ve gerçek olmadığı bildiği şeyleri bile halüsinasyon gibi görmeye başladığını itiraf etti. Ancak kafasında beliren seslerin ve görüntülerin suçlusunun zihninin değil telepatik uzaylılar olduğunu söyledi. Kyle'ın manifestosunun detaylarında ise uzaylıların ona hissettirdiği cinsel takıntısıyla ilgili yazılar giderek daha fazla ortaya çıkmaya başladı. Uzaylıların saldırgan ve hiperseksüel olarak nitelendirildi ve onların kafasında çeşitli fantezileri nasıl görmesine neden olduklarını anlattı. Kyle acı veren halüsinasyonlarıyla mücadele etme umudunu iyice yitirdi ve hayatını sonlandırmaya karar verdi. Kömür ızgarasını yanan kömürlerle doldurup arabaya yerleştirdi ve camları kapattı. Araba koltuğunu geriye doğru çekerek sakince uzandı ve uykuya daldı. Ama uzaylılar onun ölmesine izin vermedi. Onu uyandırdı ve Kyle panik içinde arabadan indi. Manifesto ya... adam kafa yemiş. Gürekal bu olaydan sonra yerel bir hastaneye kendini kontrol etmeye gitti. Doktorlar onu bir psikiyatri hastanesine gönderdiler ama tedavi ona hiç yardımcı olmadı. Kyle, psikiyatri hastanesindeki tedavisinin de uzaylıların kendisini ölüm noktasına kadar çılgına çevirme planlarından biri olduğundan şüphelenmeye başladı ve bu hastaneden olabildiğince çabuk çıkmaya çalıştı. Hastaneden ayrıldıktan sonra uzaylıların ondan tam olarak ne istediğini öğrenmek için tekrar kiliseye gitmeye karar verdi. Bir şekilde onlardan kendisini cinsel kölesi yapmak istediklerine dair bir yanıt aldı. Bu sözlerden sonra ne yapacağını bilemedi. Fakat uzaylılar ondan kiliseye gitmesine devam etmesini istedi. Kilisede yapılan ayinlerden birinde kendisini papaz Tim Remington ile karşı karşıya bulan Kyle, manifestosunda bu görüşmeyi şu şekilde yorumladı. Birdenbire kendini bana gösterdiğinde sohbetin ortasındaydık. Bunu nasıl yaptığına dair hiçbir fikrim yok. Ama sanki insan yüzü onun gerçek yüzü olmuş gibi görünüyordu. Gözleri gerçekten öne çıktı ve dikkatimi çekti. Çok büyük ve şişkinler, Göz kapakları koyu yeşildi ve göz çemberi sarı ve kahverengiydi ve göz bebekleri ise yarılmış gibiydi. Bu olaydan sonra Kyle uzaylılardan bir tür tepki bekleyerek kısa bir süre kilise ayinlerine gitmeye devam etti. Ancak hiçbir şey olmadı kiliseden ayrıldıktan sonra halüsinasyonları ve uzaylarla teması bir süreliğine olsa da kesildi. Vak, ve hatta burada düzelmiş biraz. iyileşmeye başladığını bile yazdı. Normal bir hayat yaşamaya başladı ve eczacılık okuluna gitmeye karar verdi. Yerel bir eczanede gönüllü olarak çalışmaya başladı. Kyle'ın sessiz hayatı uzun sürmedi. Çünkü okulda uzaylılar ona tekrardan gözükmeye başladı. Ağla, ağla, ağla. Ona göre beynini ve kalp atış hızını manipüle ederek sürekli adrenalin ve cinsel bir gerilim hissetmesine neden oldular. Sakin bir şekilde çalışamıyordu. Sınav sonuçları iyi değildi ve yine normal bir şekilde uyumayı bırakmıştı. Hayatında başlayan yeni stres dalgasına dayanamayan Kyle normal bir hayatı dair son umudunu da yitirdi. Ve okulu yeniden bırakmaya karar verdi. Kendi iyiliğim için fazla akıllıydım. Bu yüzden beni toplumdan uzaklaştırmaya karar verdiler. Başkalarının düşünme şeklini değiştirebileceğimden endişeleniyorlardı. Bu da sorunlara yol açabilirdi. Sorunlar bilimsel devrimler biçimindeydi. Eğer daha akıllı olursak bir tür olarak onların varlığına yönelik bir tehdit haline geleceğiz. Benimle şahsen konuşursanız hiç de deli olmadığımı göreceksiniz. Marslılar göz önünde saklanma konusunda o kadar iyiler ki kendilerini ifşa etmedikçe kimse onların var olduğunu bilemez bizi kandırmak da o kadar iyiler ki bu söylediklerim imkansız gibi görünüyor. Ancak bunlar yüzde yüz gerçek. Onların teknolojisinin bizimkinden milyonlarca yıl daha gelişmiş olduğunu fark edin. Bir saniye düşünün. Son yüz yılda kat ettiğimiz ilerlemeyi bir düşünün. Bunu yapın. Milyonlarca yıldır var olan teknolojilerin nasıl görüneceğini sadece hayal etmeye çalışın. Kyle, manifestosunda normal hayatı dönmek için her şeyi denediğini ancak uzaylı zulmünden kurtulamadığından şikayetçiydi kendi hayatını sonlandırmanın her şeyi sona erdireceğine inanıyordu. Ancak iki hayatını kaybetme girişimi de başarısızlıkla sonuçlandı. Tüm bu çılgınlığı durdurmak için uzaylılar... O siktir lan! Lan iki dalga geçeyim dedim ne oldu lan? hayatını kaybetme girişimi de başarısızlıkla sonuçlandı. Tüm bu çılgınlığı durdurmak için uzaylardan biri olan Papaz Tim Remington'ı öldürmeye ve kamuoyunun dikkatini tüm bu konuya çekmeye karar verdi. Ve manifestosunda bu konu hakkında şunları yazdı. İyi bir insan olduğumu ve tamamen masum olduğumu yeni fark ettim. Ayrıca öldürdüğüm insanların düşündüğünüz gibi olmadığını da anlayın. Kay öldü. Kaç tane kişi öldürdü? Papaz John ve Papaz Tim'in sıradan insanlar olmadığını, zihinlerinin doğumlarından beri Marslar tarafından kontrol edildiğini belirten bir not yazdı. <laughs> Kay'ın yazdığı manifestonun tamamı Ya o, gerçekleri görüyor, biz görmeyip ona deli gözüyle bakıyorsak. Ale <laughs> kanki. <laughs> Psikolojik rahatsızlığı var işte adamın onun psikolojik yıkamının tüm hikayesini ortaya koyuyordu ve onun tüm çılgın eylemlerine ilişkin soruları yanıtlıyordu. Bütün bu hikaye Kyle'ın kilisenin papazını öldürmeye karar vermesine yol açtı. Ya bir de şu bana mesela saçma geliyor ya. Baba hep böyle ilginç canavarımsı tipler çıkıyor yani hiç normal insana benzeyen bir uzaylı niye olmuyor? Baya normal ben mesela uzaylıyım. Anladın mı? Neden öyle bir şey olmuyor? Her gören bir canavarımsı bir şey görüyor. Hiç normal bir insan gören görmedim. Bu ne lan? Baba <laughs> <laughs> bunu be, Ben de Baba sana ne olmuş baba? ...yanıtlıyordu. Bütün bu hikaye Kyle'ın kilisenin papazını öldürmeye karar vermesine yol açtı. 6 Mart pazar günü bir kilise ayininden sonra papaz Tim Remington'ı kilisenin yanındaki bir otoparkta pusuya düşürdü. Onu başından ve... insana benzeyen olsa onunla insanlığı ayrıdan yani mesela... Abi hani böyle olur atıyorum yani biraz daha farklı bir şey olur ama illa herkes böyle bir canavar gibi çiziyor ya ben ondan bahsediyorum yani. Belki çok daha bizden güzel gözüken bir varlık da olabilir yani anladın mı? O yüzden bana Fasafiso geliyor. Sırtından tabanca ile 6 kez vurarak olay yerinden kaçtı. suya düşürdü. Onu başından ve sırtından tabanca ile 6 kez vurarak olay yerinden kaçtı. Suçundan 2 gün sonra altı Başkan kez. Barack Obama'ya da bir mesaj iletmek üzere Washington'a gitti. Bildiğiniz gibi Kyle'ın Beyaz Saray yakınlarında tutuklanmasıyla ilgili çılgın davranışının hikayesi burada sona erdi. Manifestoda Amerikan Başkanı için ayrı bir sayfada yazılmıştı. Kyle başkana hitaben yaptığı yazıda başkanın uzaylıların planlarını bildiğini ve bazı nedenlerden dolayı onları dinlemek zorunda kaldığını söylüyordu. Sayın başkan, bu ülkeye gösterdiğiniz fedakarlıktan dolayı size teşekkür etmek istiyorum. Size yaptıkları şeyler hakkında konuştuğunuzu duymak çok üzücü. Neden onlara izin veriyoruz? Başka seçeneğin yok sanırım. Manifestoda ayrıca dikkate değer Marslıların bir listesi de yer alıyordu. Kyle, her iki siyasi partiden 50 kongre üyesinin yanı sıra İsrail'de aktif olan politikacılar hakkında da yaklaşık 3 düzine kongre üyesinden oluşan bir liste hazırladı. Ona göre bu kişiler kesinlikle Mars uygarlığına aitti. Bu hiçbir şekilde tam bir liste değil. Marslılar her yerde, her ulusta, toplumun her düzeyinde bulunurlar. Bazıları beyaz yakalı işlerde çalışırken diğerleri güçlü pozisyonlarda bulunurlar. Hükümetimizi, ordumuzu ve şirketimizi kontrol ederler. Saçma. Niye bizden böyle gizlenip bir şey yapmaya çalışsınlar ki? Yani bizden milyonlarca yıl teknolojide ilerdeler diyor. Son yüzyılda olanları düşünün diyor. Milyon yılda neler neler olur diyor. Şık bu ha. Öyle bir gücü olsa bak bu. Niye gizlensin de bizden korksun? Milyonlarca yıl diyorsunuz. Şşt. Bu bak adam tek tıkla hepimizi yatırır aşağı. O kadar bahsettiği kadar ileri Çünkü diyor ki bak biz 100 yılda bunları yapsak milyon yılda onlar neler yapmıştır düşünün diyor. Ama ne koyayım? Milyonu bu. Bitti. Amerika'da da öyle. Gezegendeki her vahşi insanı takip ediyorlar ve bizi hayvanat bahçesindeki hayvanlar gibi yönetiyorlar. Bizim özgürlüğümüz özenle hazırlanmış bir yanılsamadır. Duruşma sırasında Kyle, yaptıklarından pişman olduğunu ve vurulmaya yol açan yanlış kanıların gerçek olduğuna inandığını söyledi. Papaz Tim Remington, Kyle'ı affettiğini ve ona zarar gelmesini istemediğini Ölmemiş çünkü mi? onu bu durumun kurbanı olarak gördüğünü söyledi. Kyle Odom, Papaz Tim Remington'ı vurarak suçunu kabul etti ve 25 yıl hapis cezasına çarptırıldı. 10 yıl sonra ise şartlı tahliyeden yararlanma fırsatı bulacak. Bu tarz video? Kirk'ten kabul etti. Onun kurbanı olarak gördüğünü söyledi. Kyle Odom, papas Tim Remington'ı vurarak suçunu kabul etti ve 25 yıl hapis cezasına çarptırıldı. 10 yıl sonra ise şartlı tahliyeden yararlanma fırsatı bulacak. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada Peki gerçekten siz de evrende yalnız olduğumuzu düşünüyor musunuz? Ben düşünmüyorum. Ben düşünmüyorum ama yani gelip de böyle insan kılığına falan girip uğraşacaklar da bence varsa mesela şurada görünmezdir şu an anladın mı? O da takılmaya gelmiştir arada yani hani. Diyor ki şu dünyada Rane diye bir şerefsiz var onun yanına uğrayak da bir gün onunla geçirek. İki gülek eğlenek işte bakak dalgamıza bakak gidek falan diyordur yani anladın mı? Oturup da şeyle uğraşmıyordur yani. Şu an işte gizli kılığa girip onun üzerinden böyle şeyler yapmamız falan oğlum o kadar ilerideyse zaten bu. Bitersin tak.